Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle ilgili yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Yeni videoma geçmeden önce yeni kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu hafta dizinin yeni bölümü yayınlanmadı ama ben sizler için dizi setinden kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin parlayan yıldızı Seferiye Hatun'a hayat veren genç oyuncu Kayra Zabcı kendi hesabından yeni fotoğraflar paylaştı. Biz de sizler için o fotoğrafları derledik. Dizide Seferiye Hatun'a yeni rakip gelecektir. Bakalım sezon finaline sayılı günler kala bizi nasıl bölümler bekliyor. Diziyle ilgili haberler için kanalıma abone olmayı, videoları sona kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Son olarak kanalımı arkadaş gruplarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.